Cevşen duasında bulduğum bir sırrı, aslında çok açık bir ifadeyi sizinle paylaşacağım. 12. babta 100 bölümden oluşuyor biliyorsunuz Cevşen. Bakın burada 12. babta bir insanın kalbinin ameliyatı anlatılıyor. Şimdi bir insanın hidayete gelme, temizlenme, arınma, sonra Allah'ın Habibi, Allah'ın en iyisi olma gibi o kalbin Allah'ın sevdiği bir kalp ve en iyisi dost, Allah'ın dostu olan bir kalp haline gelme süreci anlatılıyor sanki bakın. Ya Allamel Guyub, ey gayıpları bilen, kimin hidayete getirileceğini bilir. Kalplerinde kimin ne var bilir. Seçerse bir kalbi onu temizler. Hatalarını, kusurlarını affeder. Setreder, ayıplarını setreder. Bakın yavaş yavaş kalbi hazırlıyor. Sonra sıkıntılarını giderir. Bak günahlarını affetti. Ayıplarını örttü. Sıkıntılarını giderdi. Sonra o kalbi evirip çevirmeye başladı. Moduna getirme denir ya. O kalbi tam tavına getirme. Mukallibel kulub. Tam hazırlıyor o kalbi. Sonra o kalbi süslüyor. O kalbin süslenmesi şu. Bu evreleri geçen kalp artık süsleme, o kalpte artık iman, ameli salih, güzel ibadetler, ahlak gibi şeyler beliriyor. Kalbin süsleri onlar. Sonra o kalp onları yapmaya başlayınca nurlanıyor. Kalbin nurlanması münevvirül kulüp. Sonra o nurlanan kalp Allah'ın sevdiği, pardon, o nurlanan kalp ile birlikte o kalbin şifası gelmiş oluyor. Tabip, Allah o kalbin şifasını vermiş oluyor bütün bu ameliyelerden sonra. Oraya şifası, lütfu, ihsanı gelmiş oluyor. O gelince artık o kalp temizlenmiş, arınmış, ameli salihle, imanla, ahlakla tezyin edilmiş, evirip çevrilmiş, nurlandırılmış, Allah tabip olarak şifalandırmış. Bu kalp artık Allah'ın sevdiği bir kalp haline geliyor ve sadece Allah'a yönelen, Allah'ın dostu bir kalp haline geliyor. Adeta burada bir insanın Allah'ın sevgilisi, Allah'ın razı olduğu insan olması için yapması gerekenlerin ipuçları var. Kalp halis olacak, ihlaslı olacak ki seçilsin. Hep hatalarımız, kusurlarımız kabul edilecek. Hep kendimizi kıtmir olarak göreceğiz. Başkalarının kusurlarını görmezsek o da bizim ayıplarımızı örtecek. Bu şekilde sıkıntılarımızı giderecek.
Kalplerimizi evirip çevirecek, süslendirecek. Yani bir bakmışız birden ameli salih, ahlak, ibadet, aşkı şevki doğmuş. Kalplerimiz nurlanacak, Allah oraya tecelli edecek. Sevgili, Allah'ın sevdiği bir kalp olacak ve Allah'ın dostu bir kalp haline gelecek. Demek ki Cevşen'in bu bölümlerini dikkatli okuduğumuzda adeta burada Allah'a bir çağrı, bir duamız var gibi yani. Ya Allamel guyub, ey kalpleri bilen, ey günahların hepsini affeden, ey bütün ayıpları örten, ey sıkıntıları gideren, ey kalpleri evirip çeviren, ey kalpleri süslendiren, ey kalpleri nurlandıran, ey kalplerin tabibi, doktoru, ey kalplerin sevgilisi, ey kalplerin en iyisi. Subhansın, senden başka ilah yoktur. Entel eman, sadece sen eman verebilirsin. El eman, neyden bizi kurtar? Hallisna minennar, ateşten, ebediyen cehenneme düşmekten bizi kurtar. Tersinden alırsak bizi nereye al? Cennetine, rüyetine, rıza makamına al. Cennetin cuma yamaçlarına al. Cevşen'i demek ki bu şekilde incelediğimizde daha çok sırlar çıkabilir. Burada adeta bir kalbin anatomisi var. Hani bir dua var ya, ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik, ya musarrifel kulub, sarrif kalbi ila taatik. Bakın bir insanın kalbini Allah seçtiğinde demek ki şu evrelerden sonra Habib, Allah'ın sevdiği, Allah'ın razı olduğu bir yere doğru getiriyor. Allah her daim kalbimizi o seçilen kullarından, o kalbimizi güzel eylediği kullarından, kalplerini temizlediği kullarından, kalplerini tezyin ettiği, nurlandırdığı, şifasını verdiği, sevdiği, razı olduğu kullarından eylesin. Amin. Bakın şöyle şema olarak da göstereyim. Cevşen 12. bölüm, 12. sıra veya 12. bab diyenler de var. Kalpteki Allah'ın tecellisi adım adım şöyle işlenmiş. Kalpleri gizli her şeyi bilen Allah'ın hidayete layık bir kişiyi kalbini seçmesi. Hidayetin hikayesi burada, yani serüveni. Allamül guyub, ya Allamül guyub. Sonra o seçtiği kalbin, onun kalbinde günahkarlığını hissettirip onu tövbeye yöneltmesi. Sonra onun ayıplarını örtmesi. Sonra sıkıntılarını gidermesi. Keşşafel kurub, settarel uyub, keşşafel kurub. Sonra o kalbi, bu evrelere getirilen kalbi, onun kalbini hidayete çevirmesi. Artık böyle hidayete hazır hale geliyor. Sonra onun kalbini iman, ahlak, ibadetle süslemesi veya o kişinin kalbinde ibadet aşkı şevkinin artması birden. O kalbin, çünkü hidayet geldi, öncesinde temizlendi, hidayet geldi, sonra süslendi, sonra artık o kalbin nurlanmaya başlaması.
Sonra hidayete geldi, nurlandı. En sonunda da en sondan iki önce de kalbe şafi hakikinin, tabip olan Allah'ın o kalbe şafi hakikinin tecellisi. Sultan konuk oluyor. Yani neydi bir söz vardı ya, gönül evi. Hani ağını pak eyle sivadan diyor ya, bütün bak temizlendi, hidayete ehil hale geldi, süslendi, kalbin nurlanmaya başladı. Yani kalbin nurlanma, burada ya münevvirel kulub, yani burası nurlanmaya başladı. Sonra bu kalbe Şafii hakikinin tecellisi gerçekleşti. Ya tabibel kulub. Sonra o kalbi sevmeye başladı. Rabbim inşallah razı olmak demek bu. Ya habibel kulub. En sonunda da o kalbin artık dostluğu, muhabbeti başlıyor. Ya enisel kulub. Dikkat ettiğimizde Cevşen'de evet bu sır var 12. bölümde. Başka bablar, başka sıralarda bu şekilde incelenebilir. Ben biliyorsunuz La ilahe illallah vahdehu la şerike le, üstadın bu lehul mülk ve lehul hamd yuhyi ve yumitu ve hayyun la yemut biyedil hayr ve hu ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. 11 kelimede ismi azam sırrı var dediği üstadın, onların da hepsi birbirini doğuruyor. Hepsi birbirini netice veriyor. Bununla alakalı YouTube'da kayıt yapmıştık. Burada da bununla alakalı bir şey var. Çok güzel, çok enfes. Hemen istidradi, antiparantez şeyi de ifade edeyim. Abdullah Aymaz abi öyle söylüyordu. Hidayete layık olacak kalpler şöyle seçiliyormuş. Kibir varsa hidayet uzaklaşıyor. Nezahet varsa, temizlik varsa yaklaşıyor. Haya varsa, bakın yabancı bir arkadaşınız var. Kafir, ateist, hangi ne olursa olsun haya duygusu varsa imana yakın, hidayete yakındır diyorlar. Utanma, haya, ar varsa, nezahet varsa, alçak gönüllü, tevazu varsa bir insanda hidayete layık insandır. Gözleri parlıyorsa, meraklıysa tam adamıdır. Onunla uğraşmak gerekir, dua etmek gerekir. Ama kibir varsa, zulüm varsa, böbürlenme varsa, burnu havadaysa hidayet ondan uzaktır diyor.